Selam ballarım. Bugün şu kanalın bana yaptığı ifşadaki yalanlarını, bugün şu kanalın bana yaptığı ifşadaki yalanlarını ifşalıyorum.
İfşalıyorum.
İfşada ifşa olsa KKS KSK.
Şimdi hayvan gibi yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.
İlk önce argo kelimeler kullanmayı tercih etmiş. İstediğim gibi ona dava açabilirim. Ve kanıtıma dediği şeyler atamamış. Yazının videoda görünmemesi gerek ama videoda yazı görünüyor, neden acaba? Orada kendi ismim yazıyor. Ve bir de üstüne sözde editimle kanıt uyuşmuyormuş. Kanıtım ve editim. Zaten hiç uyuşmuyor isicris yansnak. Ve kanıta laf atarken diğer görüntülerine bakalım. Zoom'da sarkaç ve grafikleri kullanması lazım, böyle bir şey görmüyorum. Sen göresin diye ben yapmıyorum nokta, sıra senin videolarına gelecek, bekle. Editte geçiş yok ve milyonlarca geçiş kullanmış ve kullanması lazım, burada da böyle bir şey. Zaten kendi editim milyonlarca geçiş kullanırım. Neyse devam edek. Kullanmış. Ama nedense videoda da o kullandığı şey var. Kendisi galiba sadece edit programı olarak CapCut'un varlığını biliyor. Ay başım ağrıdı bu kıt yüzünden. Neyse bir de diğer laf attığı editim.